Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok'ta mesajla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceğiz. Yapmanız gereken bu videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Atlayınca bir şey anlamıyorsunuz. Sonra da bana soru soruyorsunuz. Tekrar soru sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Abone olup yorumlarda soru sorabilirsiniz. Ama videoyu atlamadan izlerseniz eee, sizin tüm sıkıntılarınızı çözeceğim arkadaşlar. Öncelikle TikTok hesabımıza giriyoruz. TikTok hesabımıza girdikten sonra sağ üst köşede üç tane çizgi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. O üst çizgiyi tıklıyoruz. Ayarlar ve gizlilik kısmına geliyoruz biz. Bizim işimiz, tüm işimiz burada. Yapmamız gerekenlerin hepsi tek tek burada. Öncelikle hesaba giriyoruz. Hesaba girdikten sonra burada hesap bilgilerine girmemiz gerekiyor. E-posta adresimizi doğrulamamız gerekiyor arkadaşlar. Veya cep telefonu numaranızı doğrulamanız gerekiyor. Herkese mesaj atmak istiyorsanız. Ondan sonra bunları doğruladıktan sonra geri geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gizlilik kısmına tıklayacağız. Gizlilik kısmına geldikten sonra özel hesap yaparsanız kesinlikle kimseye mesaj atamazsınız. Sadece arkadaşlarınıza hesap atabilirsiniz. Hesabınıza başkasına önerim var. Bunları işte yapabilirsiniz. Burada en son aşağıya geldikten sonra doğrudan mesaj kısmı var arkadaşlar. Doğrudan mesaj kısmına girdikten sonra burada herkese tıklıyoruz. Herkese mesaj atmak istiyorsanız önerilen arkadaşlara tıkladığınızda önerilenler, arkadaşlara tıkladığınızda sadece sizin takip ettiğiniz arkadaşlarınız, hiç kimseye tıkladığınızda size hiç kimse mesaj atamaz. Bunu herkes yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bunu atlamamamız gerekiyor. Grup sohbetlerine de arkadaşların açık olması gerekiyor mesaj atabilmemiz için. Mesajlarda da güvenli modla modu kapatmamız gerekiyor. O konuda bilgisi size kalmış arkadaşlar. O konuda bilgisini isterseniz açabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra takip edilen listesini herkese açıyorsunuz. Beğenilen videolar sizi ilgilendirmiyor. Geri kalanını kesinlikle yapmanız gerekiyor. Takip edilen listesini herkese açıyorsunuz. Doğrudan mesajı yapıyorsunuz. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra e, sizin tüm mesajlarınızla ilgili sıkıntılarınız kalkıyor. Bununla ilgili sorularınız olursa önce kanalıma abone olun. Sonra bana yorumlardan ulaşın.